Kurban Bayramı'nın birinci gününde AK Parti Kahramanmaraş İl Teşkilatında bayramlaşma programı düzenlendi. AK Parti İl Başkanlığı toplantı salonundaki bayramlaşma etkinliğine Başbakan Yardımcısı Veysi Kaynak, altmış dördüncü Hükümet Kültür ve Turizm Bakanı Mahir Ünal, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekilleri Nursel Reyhanlıoğlu, Uğur Dilipak, İlker Çitil, İmran Kılıç, Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç, AK Parti İl Başkanı Ahmet Özdemir, AK Parti Genel Merkez Disiplin Kurulu Üyesi Metin Doğan, on iki Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay, Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş, Pazarcık Belediye Başkanı Yakup Hamdi Bozdağ, Baro Başkanı Avukat Vahit Bağcı ile geçmiş dönem milletvekilleri, geçmiş dönem Belediye Başkanı Mustafa Poyraz, AK Parti İl, İlçe ve Kadın Kolları Teşkilatları üyesi, sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle çok sayıda partili vatandaş iştirak etti.
Biraz bayramlaşma yapıyoruz. Başkanım, abi hoş geldin. Bayram bayram gibi olsun.
Başbakan Yardımcısı Veysi Kaynak ile milletvekilleri ve belediye başkanları partililerle yapılan bayramlaşmanın ardından valilikteki programa katıldı.